Kat maliklerinden gelen ve en çok sorulan sorulardan biri daha birkaç saat önce yaşandı bu görüşmemiz. Kat malikimiz diyor ki hocam ya müteahhit sözünü tutmazsa ne olacak? Eğer teslim süresi geçerse ya da proje yarım kalırsa sözleşmedeki cezai şart maddeleri devreye girer dedim. Peki ya sözleşmemizde cezai şart yoksa? O zaman büyük mağduriyet yaşarsınız. Müteahhitten tazminat alamaz, yıllarca dava sürecinde uğraşır durursunuz. Yani tek güvence sözleşme mi hocam diye sordu. Evet, güzel bir kentsel danışmanlık hizmeti almazsanız hak kaybınız büyük olur. Ama alırsanız sözleşmeniz doğru hazırlanır ve müteahhitin tutmaması durumunda haklarınızı güvenceye almış olursunuz. Son uyarı, unutmayın, müteahhit sözünü tutmazsa sizi koruyacak tek şey doğru bir sözleşme ve profesyonel bir danışmanlık hizmetidir sevgili kat maliklerim.